Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yeter Hanım'la birlikte bahçe toplayacağız. Bahçe nasıl toplanır? Hangi ayda bahçe ekmemiz gerekir? Bunların hepsini Yeter Hanım'dan öğreneceğiz. O halde Yeter Hanım'la birlikte bahçeye gidelim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Biz de sizi çekmeye geldik. Biber ne zaman ekilir?
Hoş geldin.
Hoş buldum. Hangi ayda biber ekilir?
Hangi bir ayda? Mart'ta.
Mart'ta ekilir. Şimdi de hasat zamanı.
Evet. Şimdi toplama zamanı.
Toplama zamanı.
Şimdi toplama zamanı işte Haziran mı? Temmuz mu ay? Temmuz'un yirmisine, on beşine toplanır. Yavaş yavaş kızarmaya başlar.
Peki bu biberleri ne yapacaksınız?
Bu biberle turşu yapacağım.
Başka?
Bu benim amcamın kızının bahçesi.
Amcanın kızını.
Kilaş Karayı köyündeyim.
Hı hı. Kaç yaşındasınız?
altmış bir yaşındayım.
Maşallah. Daha genç gösteriyorsunuz.
Öyle mi? <laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim. Birlikte toplayalım mı?
Toplayalım.
Tamam, hadi gel birlikte toplayalım.
Toplayalım.
Bunlar ne oluyor?
Bunlar da süs biberi.
Süs biberi. Peki bu biberlerin isimleri vardır muhakkak.
Bunlar Antep biberi derler.
Buna mı Antep biberi diyorlar?
Evet.
Şu değil mi?
Antep biberi burada vermemiş ama şurada vermiş.
Bu Antep.
Antep biberi bak burada vermiş. Şurada.
Bunlar oluyor Antep biberi.
Evet, bunlar Antep biberi. Antep biberinin sarısı. Bunlar. Bu da amcamın kızının bahçesi. Babasının yerine geldi yaptı bu.
Amcanızın kızının bahçesi. Babasının yerine geldi.
Evet.
Çok güzel bir bahçeymiş.
Babası, babasının yeri bura.
Aha.
O da tuttu bahçe etti, sahiplendi.
Aha.
Ama çok şeyler oldu. Beri öte. Kimisi dedi benim yerim, kimi dedi şunun, şunun yeri, kimi dedi bunun yeri. İşte öyleyle bu her şeye geldi, seviyeye geldi.
Baba yadigarı.
Evet, baba yadigarı bura. Benim de amcamın yurdu bura.
Amcanızın yurdu.
Evet.
Çok güzel bir bahçe.
Evet. Çok emek vermiş, çok güzel olmuş. Eniştemiz de çok iyidir. Allah razı olsun kendine.
Amin.
Kayınbabasının yerine sahip oldu.
Ne güzel.
He, bir oğlu bir kızı var.
Aha.
Oğlu İngiltere'de. Kızı da Pazarcık'ta oturuyor. Babasının yerine sahip oldu.
Oğlu hiç gelmiyor mu?
Oğlu da geliyor. Oğlu da geliyor. Yani arada bir oğlu da geliyor.
Oğlu gelince buraları o da toplar.
Evet. Evet.
Hadi birlikte toplayalım.
Evet, toplayalım gel.
Bir çekim yaptı.
Peki nasıl topluyoruz?
Vallahi biberi incitmeyeceksin. Biber kendi başı kırılır. Çok nazik bir şey biber.
Aynen öyle.
Yani biberi incitmeyeceksin elinde geldiği kadar. Biber çok nazik.
Bu bahçenin hepsini toplayacak mısınız? Kızarmasını mı bekleyeceksiniz?
Kızarmasını bekleyeceğiz.
Peki kızardıktan sonra ne yapacaksınız?
Kızardıktan sonra ne yaparlar? Salça yaparlar.
Salça.
Yeşilini turşu yaparlar.
Hı hı.
Evet.
Yeşilini turşu, kızarmışını salça.
Evet. Kırmızı salça, kırmızı olur. Salça yaparlar.
Bunlardan toz biber yapılır mı? Pul biber.
Pul biber olur. Burada süs biberi var bak. Çok güzel etmiş, çok güzel yetiştirmiş. Eline sağlık. Eniştemiz çok değerli. Çok değerli eniştemiz var.
Gerçekten öyle yani.
Kendinde Allah razı olsun. Yani her enişte gelip de kayınbaba yurdunu bu kadar şenlendirmez.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Hele ki bu devirde.
Hele ki bu devirde evet. Bambaşka biri.
Kesinlikle.
Yani işte çok güzel olmuş. Ama sağda solda biraz bunları rahatsız edenler oldu. Etsinler, genleri de kalmayacak. Evet, genleri de kalmayacak.
Kesinlikle.
Yani bu evin yeri biraz daha genişti. Sağında da daralttılar, solunda daralttılar, önünde daralttılar, arkasında daralttılar. Bunca az yer bıraktılar. Ama iyi etmediler, etsinler. Genlere de kalmayacak.
Kesinlikle. Bu dünyanın diğer dünyası da var.
Evet. Ama çok memnun oldum. Çok güzel yapmış bak. Çiçeğine kadar, şeyine kadar, ağaçlarına kadar. Yani aratmadım. İyi olur inşallah. Evet. Aa bak, yine kırıldı bir tane. Çok nazik.
Onlar kırılınca e, köklerine zarar veriyor mu?
Verir tabii ya. Verir. Hani elinde geldiği kadar biberi incitmeyeceksin.
Hı hı.
Biber çok nazik. Hı. Sormadın ama eşim ne yapar diye.
Eşiniz ne iş yapıyor?
Eşim emekli. Devlet memuru.
Devlet memuru.
Evet. Ondan sonra işte o da sever böyle şeyler de.
O neden burada değil?
O evde kaldı, ben geldim. Ben de bura benim köyüm. Köyümü çok seviyorum.
Gerçekten çok güzel bir köyünüz var.
Evet. Köyümü çok seviyorum.
İşte benim atam, dedem, babamın babası, babamın babası buralı. Köyün kurucusudur. He, benim babamın babası köyün kurucusudur. Burada benim babam gel, e, dedem iki kardeş, iki bacıları varmış. Bacıların birisi Konya'da kalmış. Birisi de burada Gülhaçlar'da. İşte saf sözler babamın amcasının çocukları.
Hı hı.
İşte böyle. He, evet.
Geniş bir aileniz var yani.
Çok da genişler de sonra da genişledi.
Hı hı.
Evet. Burası karpuz ekilmiş.
Hı hı.
Bu da patlıcan.
Bu patlıcanları ne yapacaksınız?
Patlıcanları yemek yaparız.
Yemek. Ne yemeği?
Bunda ilaç yok, bir şey yok.
Doğal değil mi hepsi?
Doğal tabii. Bu evimizin önü, evlerinin dikilen bir şey.
Ama çok güzelmiş bahçesi gerçekten.
Yani çok güzel bakılmış.
Kimse böyle güzel bakmamıştır bu köyde.
Çok güzel.
Siz de seviyorsunuz sanırım.
Komşuları çatlatıyor bu.
Aynen öyle.
Çok çatlatıyor komşuları.
Siz doğal hayatla böyle organik şeylerle ilgilenmeyi seviyor musunuz?
Tabii.
Eşiniz ne iş yapıyordu?
Eşim şey,
Neyden emekliydi?
tekniker olarak ziraatta emekli.
Ziraattan.
Evet.
Az çok biliyorsunuzdur bitkiler hakkında bir şeyler.
Evet. Eşim de çok güzel bilir böyle şeyleri.
Evinizde ekiyor musunuz siz hiç?
Vallahi biz apartmanda oturuyoruz.
Balkonunuzda falan bir biber vardır.
Balkonda var. Biberim var, süs biberim var. Balkonda çok ekiyorum.
Maşallah. Gerçekten sizin gibi böyle bir hanım.
<laughs> Ya işte her şey merak. Merak ediyorsun.
Kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle.
Evet. Bak salatalıkları görüyor musun? Acır ekmiş.
Bunlar oluyor değil mi Acur?
Eniştemiz çok değerli. Çok güzel eniştelerimiz var bizim.
Maşallah.
Evet. Eniştelerimiz hepsi iyidir. <clears throat> Bazı insanlar da çekemiyor. Buraya gelmiş, bahçeydi diye çekemiyorlar.
Kendi evi yani bahçe yapmasında hiçbir sorun olamaz. Komşuları neden böyle çekemiyor ki?
Komşular istemiyor buraya gelmesini. Enişte bahçe yapar mı diyor.
Öyle şey mi var?
Yapar, niye yapamaz? İstemiyorlar yani. O amcamın yurdu da istemiyorlar.
Yemeyenler var mı?
Aslında burada zeytinler var. Toplanır mı şimdi bu zeytinler?
Yok, zamanı değil.
Bunun zeyt bu zeytinlerin zamanı ne zaman?
Bu bu dokuzuncu ay. onuncu ayda toplanır bu zeytinler.
onuncu ayda.
Evet.
Peki bunu nasıl topluyorsunuz?
onuncu, on birinci ayda toplanır.
Nasıl yapıyorsunuz böyle siyah zeytin halini nasıl alıyor?
Vallahi bunun değil mi? Yeşilini de yapıyorlar kahvaltılık, siyahını yaparlar.
Hı hı.
Salamura.
Suda mı bekletiyorlar?
Şey olur.
Nasıl yapıyorlar?
Yağ olur bunun, yağı olur. Kahvaltılık yani yaparlar.
Ha.
Patlıcanlar da siyah patlıcanmış.
Güzel değil mi?
Evet güzel de. Çok güzel. Biraz ufak topluyorum ya olsun. Acaba? Elma mı? Elma mı fişne mi benziyor ya, pek meyvesi yok da yaprakları ona benziyor. Çok güzel. Bir de şöyle alçirlere bakalım. Alçır var mı yok mu? Bugün beni buraya görevlendirdiler. Gittiler. Köye gitmişken bahçemize gir, bahçeni topla dediler.
Ne güzel.
He.
Cömert insanlar.
Evet, özellikle
Sizi de çok seviyorlardır eminim.
severler lan. Eniştemiz, kızımız, canımız, ciğerimiz.
Bu devirde böyle enişte bulunması gerçekten zor.
Yani biz burada iki evik. Amca çocukları olarak iki evik. Öbürleri var da işte biraz. Onlar babamın amcasının torunları. Amcası oğlun torunları. Var, onlar da akrabamız. Onlar da bizim canımız, ciğerimiz. Ama işte arada bu ev için biraz şeylik yaptılar. Şurası benim, şurası benim. Biraz ortalığa bir soğukluk bıraktılar.
Miras meselesi mi?
Evet. Yok, miras değil. Sadece kızına verdi burayı. Sahip olamazlar dedi. Kızı olursa kızım sahiplik yapar dedi, eniştemle dedi. O da sahiplik yaptı.
Çok da güzel düşünmüş. Şu bahçenin böyle güzelliğini gördükçe.
Evet. Çok güzel. Bağışta zaten onların gününde kalma. Evet. Zaten şimdi evin yeri daha genişti. Daralttılar. Dağlı dövüş yaptılar.
Burası mı?
Bazı insanlar. Evet. Evet işte. Güzel güzel de işte yer biraz daraldı. Evet.
Ve sıra var ya, dana gibi gibi.
Elindekinin ismi acur oluyor değil mi?
Evet.
Ne yapıyorsunuz bu acurla?
Acı olur, bunun turşusu olur, yenir. Salatası olur.
Cacık yapmak için yazdan böyle rendeliyorlar.
Evet, rendeler cacık yapması için. Çok güzel olur. Temiz temiz. Bunu küçük küçük toplarlar böyle. Turşuya atarlar.
Yeter Hanım'la birlikte keyifli sohbetler ettik, keyifli zaman geçirdik. Kendisine buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Beni böyle güzel bir bahçede ağırladığı için. Size şöyle küçücük de olsa bahçenin her tarafını gezdireyim. Her tarafını gezdirmeden önce videonun tam da burasına kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Abone olduktan sonra da bildirimleri açarsanız bir sonraki videolardan ilk siz haberdar olursunuz.